Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. T Y T genel denemelerimize hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için beş tane güzel sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenirseniz sevinirim. Ne diyor hocam? Bu bilgi dikkate alındığında yargılarından hangilerine varılabilir? Bakalım. Papa'nın bir ülkede tüm dini faaliyetleri askıya alması, diğer bir deyişle tüm dini görevleri durdurması kralın otoritesini sarsar. Şimdi değerli arkadaşlarım, İlk önce baktığımızda kralın kilisenin vesayetini kabul etmeye zorlandı. Doğru mu? Doğru. Eğer kral bunu yapmazsa dinden çıkartılır değil mi? Tamamdır. Kralların yönetimdeki topraklarda enterdi ilan ettiği, enterdi ne demek hocam? Enterdi Papa'nın ülkedeki tüm faaliyetleri durdurma gücüdür. Papa isterse kralı bile dinden çıkarabilir. Ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Üçüncü öncüle baktığımızda teokratik olmayan bir devlet anlayışının yerleştiği. Teokratik ne demekti? Din ve devlet işlerinin beraber yürütülmesi demekti. E Papa devlet işlerine karışıyorsa demek ki burada teokrasi hakimdir. O yüzden teokrasi olmayan bir devlet anlayışının yerleştiği ile ilgili bir yorum yapamayız. Teokrasi hakimdir. Cevabımız D şıkkı. İkinci sorumuza gidelim. İkinci sorumuz Türk İslam tarihinden. Şöyle yapalım. Paragrafa göre çıkarılabilecek en önemli yargı aşağıdakilerden hangisidir? Memlük ordusu Kafkaslardan küçük yaşta devşirilerek getirilen Kıpçaklardan ve Türkmenlerden oluşuyordu. Askerler ve saray mensupları Türkçe konuştukları gibi Türkçe konuşanlar da ayrıcalıklıydı. Türkçe konuşanların ayrıcalıklı olmaları sultan olmalarının sebebi değildi. Asıl sebep orduda görevli askerlerin en yüksek makamlara kadar çıkma hakkına sahip olmalarıydı. Bu durum Memlük komutanlarına önemli ayrıcalıklar sağlıyordu. Ne demiştik Memlüklere? En güçlü komutan tahta geçer. Bunlar geleneksel Türk anlayışını uygulamamışlardır. Kim güçlüyse o tahta geçer. Şimdi hükümdarın halk tarafından seçildiği, hayır böyle bir şey yok. En güçlü komutan tahta geçer, halk seçmez. Her komutanın sultan olma hakkına sahip olduğu, bakın burada cevaba ulaştık. Birazdan detaylı açıklamayı yapacağız. Toplumun çeşitli sosyal sınıflara ayrıldığı, herhangi bir sosyal sınıflardan bahsedemeyiz değerli arkadaşlarım. Sadece burada çıkarılabilecek en genel yargı komutanların sultan olma hakkına sahip olmasıdır. Anlaştık mı? Dikkat et buraya. Türkçe bilenlerin ayrıcalıklı olduğu, hayır zaten diyor ki Türkçe konuşanlar da ayrıcalıklıydı. Ama Türkçe olma, Türkçe konuşanların ayrıcalıklı olmaları sultan olmalarının sebebi değildir diyor. Tamam. Memlüklerde Arapçanın yanı sıra Türkçenin de kullanıldığı, tamam. Türkçe var, doğru. Ama böyle bir yargıya, geniş yargıya ulaşamayız. Bizden genel yargı istendiği için cevabımız B şıkkıdır. Sevgili arkadaşlarım, Memlüklerde her komutan sultan olma hakkına sahip olduğu için istikrar hiçbir şekilde sağlanamamıştır. Bu durumda taht kavgalarına sebep olmuştur. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü sorumuza gidiyoruz.
Buna göre uygulamalarından hangileri padişahların yönetim tecrübesi edinmeleriyle ilişkilidir? Osmanlı İmparatorluğu mutlakiyetle yönetildiğinden hükümdarın kişiliği bütün ülke yönetimine etki yapmış. Bu yüzden merkezi otoriteyi temsil eden hükümdarların devlet yönetimine ilişkin deneyimlerinin olması önemsenmiştir. Burada sancak sisteminden bahsediliyor. Şimdi devletin geleceği için kardeş katlinin yasallaştırılması. Burada herhangi bir tecrübeden bahsedemiyoruz değerli arkadaşlarım. Buradaki amaç otoriteyi korumaktır. Bunu geç. Şehzadelerin sancaklarda valilik yapması. Hah. Sancak ne demek? Sancak şehzadelerin tecrübe kazanmaları için gönderildikleri il ve ilçelerdir. Metinden bunu rahatlıkla çıkarabiliyoruz. En yaşlı ve olgun hanedan üyesinin hükümdar seçilmesi. E şimdi değerli arkadaşım, bu bir yerde eğitim görmemişse, bu bir yeri yönetmemişse ve sadece yaş büyüklüğünden dolayı tahta geçiyorsa sıkıntı var demektir. Yine buradaki amaç otoriteyi korumak. Cevabımız B şıkkı. Eğitim alacaksın, göreceksin, valilik yapacaksın. Yönetim kadrosuna dahil olacaksın ki ilerleyen zamanlarda devleti yönetebilesin. Devam edelim. İnkılap tarihine geldik. Şöyle Mustafa Kemal'in sözüyle ilgili. Atatürk'ün bu sözüyle eylemlerinden hangileri arasında doğrudan bir ilişki kurulamaz? Ben yaşamak için bağımsız bir milletin evladı kalmalıyım. Bağımsızlık. Şimdi değerli arkadaşlarım, dün zaten ben size anahtar kelimeyi vermiştim. Manda ve himaye varsa bağımsızlık vardır. Burada Mustafa Kemal manda ve himaye yönetimlerini reddediyor. Kurtuluş Savaşı bağımsızlığı öngörüyor mu? Öngörüyor. Milliyetçiliği öngörüyor mu? Öngörüyor. Doğrudur. Halk Fırkası sevgili arkadaşlarım, partilerin kurulması bağımsızlıkla alakalı değil, ulusal egemenlikle alakalıdır. O yüzden cevabımız yalnız üç olacaktır. Anlaştık mı? Manda ve himaye bizi bağımsızlığa götürür direkt. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bu yargı ile ilgili gelişmelerden biri değildir? Demokrasinin gerçekleşmesi Türk devriminin temel ilkelerine uygun bir gelişmedir. Demokrasiyi bizden istiyor. Demokrasi ne demek hocam? Demokrasi halkın kendi kendini yönetmesi demektir. Demokrasi ulusal egemenlik demektir. Halk iradesi demektir. Şimdi kadınlara seçme ve seçilme. Seçme ve seçilme varsa zaten demokrasiye ulaşabiliriz. Parti, çok parti, birden fazla parti varsa demokrasiye uygunluktur. İkinci bir, bismillah bu ne? Bunu bırak. Saltanatın kaldırılmasıyla artık tek kişi değil halk yönetimde söz sahibi olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması meclis bizi demokrasiye götürür. Ancak ikinci beş yıllık kalkınma planı ekonomi ile alakalı bir durumdur değerli arkadaşlarım. Devletin kalkındırılması kalkındırılması ile <laughs> alakalı bir durumdur. Ki zaten ikinci Dünya Savaşı'ndan dolayı yürürlüğe girmemiştir. Cevabımız C şıkkı. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Ayşe kalın.